Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Mustafa Türk ben. E, sektördeki on sekizinci yılım. E, yazılım geliştirici olarak e, çeşitli departmanlarda, şirketimizin çeşitli departmanlarında görev yaptıktan sonra proje yöneticiliği ve e, satış tarafında rol aldım. E, son bir yıldır da şirketimizin genel müdürü olarak görev yapmaktayım.
Paximum nedir?
Paximum nedir? Teşekkür ederim Osman Bey bu soruyu sorduğunuz için. Paximum aslında şu anda bir pazar yeri olarak hizmet vermekte. Bu soru son günlerde bizim çok anlatmayı istediğimiz bir soru. Bunu sorduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Çünkü çok yanlış tanımlanıp yanlış bilinebiliyor Paximum nedir sorusu. Paximum tamamen yüzde yüz kendi teknolojileriyle ve altyapılarıyla oluşturulmuş aslında bir teknoloji platformu, bir pazar yeri. Paximum alıcı ve satıcıları buluşturduğumuz, e, otel ve uçak ürünleri başta olmak üzere rent-a-car, transfer, vize gibi ek servisleri de e, son tüketiciye kadar ama ağırlıklı olarak da B iki B acenta ve tur operatörlerine hizmet veren bir satış platformu, bir teknoloji platformu. E, çok az daha detay vermek gerekirse Paximum platformuna ürün sağlayan tedarikçilerle, bu tedarikçiler hem bizim e, S A N T S G'nin yazılım altyapılarını kullanan, Sejur kullanan, Turvisio kullanan firmalarla e, bizim e, A P I tarafında müşterimiz olan firmaları buluşturan bir platform. Paximum'a ürünlerini veren, yani ürünlerden kastım otel ve uçak ürünlerini satışa açan firmaları e, dünyadaki birçok kanala, B iki B ve B iki C satış kanallarına e, kendi teknolojilerimizle e, ulaştırdığımız e, bir satış platformu olarak e, tanımlayabiliriz. E, Paximum tamamen bir aracılık hizmeti vermekte burada. Doğrudan tedarikçiden aldığı ürünlerle bunların içerisinde dünya çapında global Expedia, RateHawk, Hotelbeds gibi global tedarikçilerle Sejur kullanan dünyanın birçok ülkesinden başta Türkiye, Mısır, Dubai, Kıbrıs gibi ülkelerdeki Sejur kullanan müşterilerle global firmaları buluşturan bir milyondan fazla oteli envanterinde toplayan bir satış platformu olarak nitelendirebiliriz.